Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bugün paralel seyrediyor arkadaşlar. Şu anda saat 17.51, kapanmasına az kaldı. Yukarıdayız 0.08 10.903 puanda ama son anlarda biliyorsunuz bazen satışlar gelebiliyor. Ama yukarıda tutunmaya da çalışılıyor açıkçası. Dolar, euro, faiz, altın onsu, Brent petrol, Baltık kuru yük hepsi negatif arkadaşlar. Kırmızıda. Sadece endeks biraz yukarıda. Tabii ki onun da durumunu göreceğiz birazdan kapanınca. Saat 17.06'da kamu aydınlatma platformuna arkadaşlar Mavi Giyim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Kayıtlı sermaye tavanı artırım tescili yakında %100 bedel sermaye artırımına gitmiş olan bir şirket Mavi Giyim ve baktığınız zaman 500 milyon liralık sermayesini, kayıtlı sermayesini 4 milyara çıkarmış ve bununla ilgili SPK'dan onay almış ve 4. ayın birinde almış. Tescil de edilmiş bu olay. Nasıl tescil edilmiş? 5. ayın 22'sinde, yani bugün Ticaret Sicil Müdürlüğü tarafından tescil edilmiş. Artık bilmiyorum bundan sonra tekrar bir Mavi Giyim tarafından yeni bir şey yapılır mı ama daha yeni çünkü sermaye artışına gitti %100 ve şimdi de 4 milyara çıkarmış tavanını. Hiç belli olmaz. Bu oluşan enflasyonist ortamda cirolar çok yüksek ve enflasyon düzeltmelerinden şirketler yapmak zorunda kalıyorlar. Bedelsizleri tekrar yapabilir ama yaşayıp göreceğiz. Şu an için net bir şey söyleyemeyiz. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar ve bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.